Arkadaşlar şu anda Napoli otogardayız. Ve bu videoda arkadaşlar size tam şu karşıda gördüğünüz Flixbus denen otobüslerin biletinin internetten, telefondan nasıl alındığını adım adım size anlatacağım arkadaşlar. Şu otobüsler. Bunlar size arkadaşlar eğer Avrupa'ya yolunuz düşerse sizi bir şehirden bir şehire 8-9 euroya kadar 8-9 euroya bile götürür arkadaşlar. O yüzden size lazım olabilir. Bence bu videoyu izleyin. Birazdan anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu Flixbus denen şey nedir? Bir ona bakalım. Çünkü aranızda hiç bilmeyenler ya da duymayanlar olabilir. Şimdi arkadaşlar şuraya not etmiştim. Şimdi bakın arkadaşlar ne yazmışım. Flixbus nedir? 1. Avrupa'da bir şehirden bir şehire giderken 9-10 euroya bile otobüs bileti bulabileceğiniz bir firma bu arkadaşlar. Mesela Roma'dan Milano'ya gideceksiniz diyelim. Bu Flixbus'un sitesine girip baktığınız zaman arkadaşlar 9-10 euroya bile otobüs biletleri göreceksiniz. Yani düşünün mesela Samsun'dan Trabzon'a 9-10 euroya, 9-10 TL'ye gittiğinizi düşünün. Yine farklı değil. Hatta size bunu Google'dan göstereyim fotoğraflarını. Flixbus resimler. İşte şunlar arkadaşlar. Bakın. Şunun gibi. Şunun gibi arkadaşlar. Bir alt katı oluyor bunun. Bir tane de üst katı oluyor. Genelde bu renkte oluyor hepsi. Renkleri farklı olmuyor. Şunun gibi. Şimdi arkadaşlar gelelim bu otobüsün, Flixbus'un biletini nasıl alırız telefondan. Öncelikle arkadaşlar bunun uygulaması var. Şuradan Google Play Store'a giriyorsunuz. Buraya Flixbus yazıyorsunuz arkadaşlar. Burada kendi şeyi var. Kendi uygulaması. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. 10 milyon kişi falan indirmiş. Ben zaten indirdiğim için şimdi direkt size açacağım ve göstereceğim nasıl biletin alındığını.
Şimdi arkadaşlar uygulamaya girdik. İlk başta şehir seçiyorsunuz. Yani şu anki bulunduğunuz şehri. Mesela ne olsun? Şu anda Münih'tesiniz diyelim. Münih. Nereye gideceksiniz? Mesela Berlin'i seçtik. Berlin otobüs terminali. Buradan tarih seçiyorsunuz arkadaşlar. Bugün ayın 27'si, 27 Ekim. Bugün 27'si ve biz 10 gün sonrasına bilet bakalım mesela. 10 gün sonra ne oluyor? Ayın 7'si. Bir yetişkin dedik. Şimdi arıyoruz arkadaşlar. Bakalım 10 gün sonrası için Münih'ten Berlin'e biletler nasılmış, ne kadarmış? Açıldı arkadaşlar. Şu anda Münih'ten Berlin'e otobüs biletlerini görüyorsunuz. Şurada saatleri yazıyor. Fiyatları yazıyor. Genelde 20 euroymuş arkadaşlar. Ortalama 20 euro. Ama uzak yani. Mesela Münih'ten Berlin bir 300 kilometre vardır en az. Uzak olduğu için mesela burada 20 euro göstermiş ama daha yakın yerlerde 7-8 euroya bile bulabilirsiniz. Mesela şimdi bunlardan birini seçelim. Şunu seçtik. Buradan devam diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karşımıza böyle bir ekran çıktı. En üstte isminizi yazıyorsunuz. Burada benim adım yazıyor. Adınız mesela Oğuzhan olsun. Soyadınız da Konyar olsun. Devam et. Buraya arkadaşlar e-postanızı yazıyorsunuz. Kendi şeyinizi. Bla bla bla. Daha sonra burada ek seçenekler yazıyor arkadaşlar. Buna bastığınız zaman bakın şurada diyor ki bilet fiyatına şunlar dahildir. Bir tane el bagajı 7 kilogram. Bir tane de normal bagaj 20 kilogram. Bu ikisini zaten yanınıza alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani yanınıza 20 kilogramlık büyük bagaj ve 7 kilogramlık el bagajını alabiliyorsunuz. Ama eğer yükünüz daha fazlaysa buradan ek seçeneklerden artıya basıp daha fazla para vererek arkadaşlar, ekstradan para vererek bunu seçebilirsiniz. Ben seçmiyorum. Eksiye bastım. Onayla dedim. Şimdi ödeme şekilleri çıktı arkadaşlar. Ne yazıyor? Kredi kartı, Google Pay falan. Buradan kredi kartına basın. Daha sonra aşağı indik. Fatura istiyorum yazıyor arkadaşlar şuradan. Bunu da seçmenizi öneririm. Fatura istiyorum diyor. Seçtik. Buraya adresinizi yazıyorsunuz. Burada benim adresim yazıyor. Kendinizinkini buraya yazıp kaydedin.
Daha sonra arkadaşlar şu en aşağıda bir seçenek var. Hizmet koşullarını onayladım diye. Orada onayladığımı seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve en aşağıdaki satın al butonuna bastığınız zaman, şimdi basalım arkadaşlar. Burada karşınıza bir ekran çıkıyor. Burada kartınızın numarasını falan soruyor. Şu anda muhtemelen bu ekran gözükmüyordur. Siyah gözüküyordur. Çünkü izin vermiyorlar arkadaşlar. Güvenlik gerekçesiyle ekran görüntüsü almama izin vermiyorlar. Buraya arkadaşlar kartınızın numarasını falan giriyorsunuz. Kartınızın numarasını girdikten sonra arkadaşlar öde seçeneğine bastığınız zaman işlem tamamlanıyor arkadaşlar. İşlem tamamlanıyor dedik arkadaşlar. Tamamlanınca sizin oraya girmiş olduğunuz Hotmail'inize bir mesaj geliyor. Bakın arkadaşlar, giriyoruz. Şu Flixbus yazan mesaj. Bu arkadaşlar benim daha evvelden almış olduğum bir otobüs bileti. Bunun mesajı bana 2-3 gün önceden gelmişti. Şimdi bir örnek olsun diye bunu göstereceğim. Bakın burada bilgileri yazıyor. Şurada barkodun fotoğrafı yazıyor arkadaşlar. Fotoğrafını yollamışlar. En altta da arkadaşlar ek olarak bir tane PDF yollamışlar. Bu da sizin biletiniz oluyor arkadaşlar. Bir girelim şimdi. Bakın bu benim daha evvelden almış olduğum bir bilet. Bakın en üstte biletin barkodunun fotoğrafını yollamışlar. Onun üstünde rezervasyon numaranız yazıyor. Sağ tarafta da arkadaşlar ne zaman gideceğiniz, hangi tarihte, hangi saatte, hangi terminalden kalkıp nereye gideceğiniz yazıyor. Hatta arkadaşlar bakın şurada otobüsünüzün kalkacağı terminalin Google haritalardaki arkadaşlar tam yeri bile, onu bile yollamışlar. Bakın bu otobüsümüzün kalkacağı terminalin Google haritalardaki tam pozisyonu. Buna tıklayıp arkadaşlar buradan nereden kalkacağınızı da görebiliyorsunuz. Daha sonra burada ek bilgiler yazıyor ve bitti. Biletimiz bu arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu biletin PDF'i sizin Hotmail'inize geliyor demiştik. Daha sonra bu bileti çıkarttırmanızda fayda var. Yani bu bileti bir yazıcıdan çıkartıp çıktısını alıp otobüsünüze binerken arkadaşlar sizin şoförünüze göstermenizde fayda var. Ne olur ne olmaz. Bir çıktısını alın. Otobüsünüze binerken çıktısını şoförünüze gösterin arkadaşlar. Ve otobüsünüze binip 8-9 euroya bir şehirden başka bir şehire doğru yolculuğunuza başlayın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, hatta bir tanesini, bu otobüslerden bir tanesini size canlı canlı göstereyim. Bak şu tam karşımda buraya doğru geliyor şu otobüs. İki katlı oluyor genelde bunun gibi. Bakın görünüşüne bakın. İşte bunlar arkadaşlar. Bunlar ucuza götürüyor sizi Avrupa'da bir şehirden bir şehire ucuza götürüyor bunlar. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu videoda size Flixbus'un ne olduğunu, ne işe yaradığını ve biletinin nasıl alındığını internet üzerinden anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım verdiğim bilgiler işinize yaramıştır. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz arkadaşlar bir tane beğeni atmayı, bir tane like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.